Herkese selam. Bu videomuzda ETS 2'de aracı stop etme, çalıştırma, silecekleri çalıştırma, el frenini indirme ve nasıl benzin alırız sorularına cevap vereceğiz. Ayrıca da haritayı nasıl açacağımızla ilgili. Önce aracı stop etme ile ilgili anlatayım. Aracı stop etmek için standart ayarlarda E'ye bastığınız zaman aracımız stop ediyor. Tekrar E'ye bastığım zaman çalışıyor. Ya da ileri ya da geri tuşuna bastığım zaman aracımız çalışıyor. Benzin almak için ise öncelikle bir benzinliğe gelmeniz gerekiyor. Benzinliğe geldikten sonra şöyle gördüğünüz gibi yeşil bidonlu yerlere girmeniz gerekiyor benzinlikte. Burada da aynı şekilde bir bidon var. Benzinliğe giriş yapıyorum. Ve motoru bana bir uyarı geliyor. Burada motoru stop ediyorum E tuşuyla. Daha sonra da yakıtı doldurmak için Enter tuşuna basıyorum. Sileceği çalıştırmak için ise yine standart ayarlarda P tuşuna basıyorum. Tabii öncelikle aracı çalıştıracağım. P tuşuna bastım. Bir kademe çalıştırıyor. İkinci defa P'ye bastım ise silecekler daha hızlı çalışmaya başladı. Tekrar P'ye bastığım zaman sileceklerimiz kapanıyor. Farları açmak için ise L tuşuna basıyorum. L tuşuna bastığımda ise gördüğünüz gibi iki kademe, birinci kademe gündüz ışıkları, ikinci kademe gece kısa farlar yakıyor. K'ya bastığımda ise, K tuşuna bastığımda ise uzunları yanıp söndürüyor. Şu an K'ye bastım, uzunları aldım. Bir daha bastım, kapattım. Selektör atmak için ise J tuşuna basıyorum. J'ye basıp çektiğimde zaten yanıp sönüyor. J'ye basılı tutarsam eğer uzunlardaymış gibi yanılı duruyor. Normal korna için H tuşuna basıyorum. Hatay'ın H'sine. Scania'larda biraz daha böyle havalı korna gibi. Havalı korna için ise Niğde'nin N'sine basacağım. N tuşuna basıyorum havalı korna için. Çakarları açmak için ise Ordu'nun O'suna basıyorum.
O tuşuna bastığımda ise şöyle çakarlar gözüküyor. Şimdi şu panjurdaki yanıp sönen ışıklar ise LED stop diye geçiyor. Onlar da soran olursa eğer. Evet, bir tuşuna bastım. İç görünüme geldim. Kabine şuradan genişten alacağım. Benzinlikten çıkıyoruz. Şimdi haritaya nasıl geleceğim? Haritaya girmek için iki farklı yöntemimiz var. Birincisi M tuşuna basmak. Muğla'nın M'sine basıyorum. Direkt beni haritaya getiriyor. İkinci seçeneğim ise ESC'den ana menüye geldim. Ana menüden navigasyon var. Burada hızlı yolculuk ve dünya haritası var. Hızlı yolculuğu genelde bir iş. Yani şöyle serbest çalıştan bir iş beğendiğiniz zaman nereye diyor mesela? Gedser. Gedser'e gitmek için hızlı yolculuğu tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısa ve bilgilendirici şekildeydi. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.